Daha ne kadar?
Ya tamam gel sen ben... Kanka bir saniye ya. Meral, dünkü olanlardan dolayı özür dilerim gerçekten. Ya Meral benim...
Ya rahat bırak arkadaşımı.
Ya Kader vallahi benim bir suçum yok ya.
Nasıl yok ya? Sen çağırmadın mı arkadaşlarını eve?
Ne? Ne diyor lan bu?
Evet Güney doğru söylüyor. Senin bu iğrenç arkadaşın Meral'in kalbini kırmış. Ulan siz erkek değil misiniz ya? Hepiniz gaddarsınız be.
Ulan ben ne yaptım? Niye bana sarıyorsun şimdi?
Ya.
Çok ayıp Cenk. Böyle yaptığında eline ne geçti sanki?
Ya ben gerçekten Meral'den hoşlanıyorsun sandım. Ya bir de aranızı yaptım ya. Resmen beni alet ettin gerizekalı pislik. Ya salak. İğrençsin ya, iğrenç.
Kader boş ver. Değmez.
Gerçekten sana değmez.
Ulan ben seni var ya.
Abi ben nasıl affettireceğim kendimi?
Ne affettireceksin lan daha kendini? Yapmışsın zaten yapacağını. Hayvan.
Ne bakıyorsunuz be? Dönün önünüze.
Cenk de bunu eve atmış. Haberiniz var mı?
Ne diyorsun sen be? Senin saçını başını yolarım şimdi. Bırak değmez, bırak.
Değer değer, ben seni şimdi nasıl pataklayacağım var ya. Hesabını soracağım bunu senin, pataklayacağım seni. Merve bırak. Bırak. Ya ben şimdi seni var ya. Merve yapma.
Kader bırak Allah aşkına bırak ya Kader.
Yapmasana ben ne yapıyorsun? Hesabını soracağım bunu senin, pataklayacağım seni.
Bırak beni.
Ya gerizekalı ne yapıyorsun?
Sen kimsin ya? Kimsin sen?
Ay yalan mı? Gitmişsin işte çocuğun evine. Evde boşmuş. Yollusun kızım sen. Kabul et artık.
Defne lafını bil de konuş. Arkadaşım hakkında böyle şeyler söyleme.
Ya bırak!
Vallahi sakatsın demem, öldürürüm seni. Ha. Meral hakkında doğru konuşacaksın.
Ya! Ne yapıyorsun?
Ya Serkan bak pis pis konuşuyor tamam mı? 2 gündür zaten Meral'i mahvettiler.
Ya görmüyor musun kızın ayağı sakat Songül?
Görüyorum da lafını bilmiyor.
Ya biz de gidiyoruz erkek arkadaşlarımızın evine. Ne var bunda?
Kızım sen mal mısın? Onlar başka, biz başka. Anaları babaları yok bunların. Ne halt yedikleri belli değil. Hepsi kaşar.
Defne,
Hele şu en fenası.
Ya bak duramıyorum ya.
Ya kızım bırak.
Lan lafını bil de konuş lan. Anamıza babamıza laf etme, gebertirim.
Ya tamam Songül. Defne! Saçmalama sen de, sus artık.
Songül hadi oturun.
Hadi gel oturalım biz de. Hadi. Hadi gel.
Geberteceğim lan seni. Terbiyesiz.
Defne otur sen de hadi.
Meral. Özür dilerim. Beni affeder misin?
Meral!
Meral! Meral! Meral! Çekil! Bırak o bıçağı. Meral ya bırak, bırak o bıçağı. Meral! Çekil dedim sana, çekil! Meral bırak. Dikkat edin. Sakin ol. Ya.
Meral.
Cenk! Meral. Cenk! Dikkat et Cenk!
Meral! Meral ne yapıyorsun sen ya?
Dikkat edin. Saçmalama, ne yapıyorsun? Çekil Cenk! Meral! Bırak beni ya, çekil! Meral! Bırak beni! Ya çekil dedim! Bırak, başımız belaya girecek!
Meral, Meral, Meral bir dakika, bir dakika.
Ya çekil dedim, çekil! Ver şunu! Bırak, bırak beni, çekil! Çekil, çekil! Yeter, yeter, yeter!